Bu videoda Unity eğitim serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda kamera takip olayından bahsetmiştik. Kamerayı belli bir konuma getirdik. Şurada da gördüğünüz gibi arasındaki mesafeyi ölçtük ve buradaki hedefimiz, yani küremiz nereye hareket ediyorsa kameramızla o açıdan takip ediyordu. Ama burada herhangi bir yumuşak geçiş söz konusu değil. Direkt takip ediyor. Bu videoda da Vector3 Lerp metodundan bahsetmek istiyorum sizlere. Yumuşak geçiş yapabileceğimiz, daha doğrusu bu olanakları sağlayacak olan bir fonksiyon. Nedir bu Vector3 Lerp? Vector3 Lerp iki nokta arasında verilen zamanda çizgisel geçiş yapılmasını sağlar. Yani ne demek? Bir anda hızlı bir şekilde dönmek yerine yavaş yavaş smooth bir şekilde dönüş işlemi sağlar verdiğimiz buradaki süreye, zaman aralığına. Burada da Vector3 Lerp'ü kullanırken Vector3 nokta lerp dedik, parantezi açtık. Başlangıç pozisyonu, yani hangi pozisyondan başlayacağını, bitişi ve süreyi burada yazmamız gerekiyor. Şimdi Unity'ye geri döndük. Bir örnek yapmak istiyorum. Buradan iki tane 3D object ekliyorum. Birisi kapsül olsun. Diğeri de hedef noktamız silindir olsun. Silindir şurada dursun. Şöyle. Kapsül de şu pozisyonda olsun. Bir tane de deneme script'i oluşturacağım. Buraya da lerp example diyelim. Yani lerp örneği olsun. Kapsülün içerisine bu script'i atacağım. Benim inspector panelinden hedefimin hızlıca inspector panelinden serialize field deyip hedefin transformuna ulaşmak istiyorum. Onun için bu şekilde bir kod yazdım. Şimdi target dedim. Yine inspector panelinden ulaşabilmek için plot diyorum. Ve buraya da follow speed diyelim. Süre, yani hızından bahsedeceğiz. Ne kadar hızla takip edeceğini. Onun için update kısmına da gelip bu arkadaşın transform pozisyonunu devamlı güncelleyeceğiz. Yani bu kapsülün hedefe doğru giderken. Onun için ne diyorduk? Vector3 nokta lerp parantezi açtığımızda başlangıç, bitiş ve hız. Bunu bizden istiyor. Yine o anki transform pozisyonu neyse ve hedefimizin pozisyonuna doğru follow speed. Şunu da şöyle yapalım. 5F diyelim varsayılan olarak. Follow speed, follow speed, time nokta delta time dedik. Follow speed dedikten sonra Ctrl S dedim, kaydettim. Unity'ye dönüş yapıyorum.
Main kamera kısmında şu anda herhangi bir işlem yapmadık. Sadece şu anda Lerp'ün mantığını anlatmaya çalışıyorum. Burada hedef kısmına silindirin transformunu eklemiş olduk. Follow speed'imiz 5. Şimdi çok hızlı bir şekilde olduğunu göreceksiniz. Bir anda hop ışınlandık. Şurada bakın, geri çektiğimde hızlı bir şekilde gidiyor. Ama dikkat edin sonuna, yavaşlayarak sanki böyle frene basıyormuş gibi. Buradaki follow speed'i 1 yaptım. Tekrar çalıştırıyorum. Yavaş yavaş gitti ve içerisine doğru, pozisyonuna doğru ayarlamış oldu. Şöyle tekrardan çekelim. Lerp'ün olayı bu. Şimdi bu olayı biz hani smooth geçişi kamerada da uygulamak istiyoruz. Onun için bu arkadaşları siliyorum. Şununla işimiz yok. Script'i de sildim. Main kameraya geliyorum. Kamera follow script'ini açtım. Öncelikle tabii bizim bir zaten target'ımız vardı. Buraya sadece gelip serialize field dedik. Float follow speed diyelim. Takip hızı olsun. Şimdi buradaki işlemi geçersiz hale getiriyorum artık. Yani yorum satırı haline geldi. Transform nokta position diyerek artık Vector3 Lerp metodunu kullanarak başlangıç pozisyonum bu kameranın bulunduğu pozisyon. Ama burada şöyle bir şey yapmamız lazım. Belli aralıkta, mesafede takip edeceği için burada direkt target position demeyeceğiz. Buradaki mesafeyi de, distance'ı da ekleyeceğiz ki yukarıdan hani mesela bizim kameramız burada, nesnemiz de burada, şu şekilde takip edebilsin. Aksi halde şunu yazmazsam bu mesafeyi eklemeyecek. Direkt içinden takip edecek. Bunu yapmıyoruz. Onun için target position artı distance dedik. Virgül, burada da follow speed'im neyse time nokta delta time. Buna da yine başlangıç olarak şöyle 5F verelim. Inspector'da ilk açıldığında 5F olarak açılsın. Bütün kodlarımı yazdım. Kaydettim ve Unity'ye dönüş yaptım. Şu anda follow speed main kameradayım. 5 olarak ayarlandı varsayılan değeri. Şu anda çalıştırdığımda bakın biraz önden gidiyor. Şöyle durdurayım ve kamera geliyor tekrardan. Yumuşak bir geçiş söz konusu oldu. Burada ters orantı var. Eğer follow speed'i 1 yaparsam daha yavaş takip edeceği için gecikecek kamera.
Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi burada fixed update içerisine yazdık. Eğer bu update olsaydı, tabii bundan bahsetmedik. Update olsaydı şu şekilde donmalar, kasılmalar meydana gelecekti. Dikkat edin. Şunu bir tekrardan 5 yapalım. Böyle bir titrediğini fark edeceksiniz. Gördüğünüz gibi titriyor. Bunun sebebi de şimdi update fonksiyonu içerisinde diğer scriptlerde de fiziksel işlemler, hesaplamalar yapıldığı için bu arada çeşitli gecikmeler oluyor. Bu yüzden kamerada titriyor hesaplamalar yapılırken. Biz update yerine buraya gelip fixed update yazarsak update işlemleri gerçekleştikten sonra buradaki hesaplamaları yapacak ve bu sayede daha senkronize bir iş yapmış olacağız. Daha önce yüzeysel olarak bahsetmiştik update fonksiyonlarından. Şu an herhangi bir titreme yok gördüğünüz gibi. Farklı olarak mesela fixed update, update vardı. Bir de late update var. Late update bütün update fonksiyonları çalıştıktan sonra, yani en son çalışan bu. Fixed update, update fonksiyonlarından sonra update zaten ilk çalışan, sürekli çalışan, kare başına çalışan fonksiyonlardan birisi. Bunu update içerisine yazmıyoruz. Fixed update içerisine yazdık. Bunun da notunu sizlere vereyim. Şu anda herhangi bir sorun yok. Burada main kameraya gelip böyle 7, 7, 8 dersek tabi siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yumuşak, böyle kamera hafif yaklaşıyor veya evet bu şekilde bir geçişli, yumuşak geçişli takip işlemi, kamera takip işleminde yapmış olduk. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma hala henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Unity eğitim videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.